Herkese tekrar merhaba. İş takibi yaptığım projelerden farklı bir tanesindeyim şu anda. Burada yedi adet villamız var. Bu yedi adet villanın beş tanesinden şu an kullanıma daha başlanmadan sorunlar yaşamaya başlamışlar. Ve bununla alakalı benimle iletişime geçtiler. Ben de iş takiplerini yapıyorum bu villaların. Şimdi villaların sorunlarıyla alakalı bodrum katlarımız özellikle su alıyor. Boyalarda çok büyük tahribatlar var. Teras bölümlerinde su alan yerlerimiz var. Onun dışında diğer kalemler eksik olan kalemler. İşte elektrik tesisatında eksikleri var. Mobilyalarda eksikleri var. Banyolarda eksikleri var. Ee, aynı şekilde dış cephelerde e, seramiktir vesairedir tamirat yapılacak yerler var. Hani burası diğer videoda gösterdiğim diğer şantiyeye göre daha e, basit bir yer. Sadece en önemli sorun bodrumdaki su sorununu çözmemiz gerekiyor. Bunun için de biz bir çalışma yaptık. Daha doğrusu bir keşif yaptık. Keşife dayalı bir plan kurduk. Şimdi onu onun çalışmasıyla alakalı bilgiler paylaşacağım. Nasıl yapabiliriz? Böyle bir durumda nasıl e, bir yol izlemeliyiz? Bununla alakalı bildiğim kadarıyla ufak bir bilgiler vereceğim. Şimdi biz burada e, Bodrum'da su alan yerlerimizin şöyle göstereyim. Bodrumlarımızın bir kısmı gömülü toprak altında, bir kısmı açıkta. Biz bunlar için hem içten hem dıştan iki tane izolasyon çalışması yapacağız. Bu çalışmaları size kısaca anlatmak istiyorum. Şöyle bodrumumuza girelim. Şimdi burada gördüğünüz gibi boyalarımız kabarmış. Şu şekilde göstermem gerekirse. Boyalarımız kabarmış. Şimdi burada bodrumda görüyorsunuz boyalarımız kabarmış, dökülmüş ve alçıpan köşe, alçı köşe bentlerimiz küflenmiş, paslanmış. Ee, keza burada su alan bir bölümümüz de var. Onun da takibini yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bütün özellikle perde betonu, yani arkasında toprak dolgu olan bölüm özellikle çok fazla tahribat almış ama gördüğünüz gibi şu duvar mesela şurası veya bu duvar, bu gösterdiğim yerler binanın içinde olmasına rağmen, odanın tam ortasında olmasına rağmen aynı şekilde su bunlara da zarar vermiş. Bunun birinci sebebi şudur. Şimdi şu arka için örnek verelim arkadaşlar.
Şu arkamın perde betonu. Arkasında izolasyon yok büyük ihtimal. O yüzden böyle oluyor. Şimdi temel döküldükten sonra temelle perde arasında, perde de döküldüğünde perde arasında soğuk derz oluşuyor bildiğiniz gibi. Bu soğuk derzler zamanla ufak tefek titreşimlerle açılıyor, çatlıyor ve oradan su geliyor. Bu su girdiği zaman önce bunu duvar karşılıyor. Duvarı ıslatıyor. Duvardan sonra duvarın aralarından, duvardan emen su bu sefer şapı ıslatmaya başlıyor. Bildiğiniz gibi su bir yerden girdiği zaman ıslatarak, yayılarak devam ediyor. Bu da şu gördüğünüz arka cepheden girdiği zaman seramiğin altından, şapın içinden ıslata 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 buralara kadar şapı komple ıslatıyor. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi buralarda aynı şekilde. Yani binanın bütün cepheleri, bodrumun bütün cepheleri su almış durumda. Yani eminim şurayı kırsak, seramiği kırsak altındaki şap hala nemlidir. Çünkü dün çok ciddi bir yağmur yağdı. O yağmurdan dolayı hala nemlidir gelen su. Şu karşıda gördüğünüz alanlar, mesela buranın arka tarafı şu şekilde lavabo olacak. Buranın da daha işleri var. İnşallah bunları da hızlı bir şekilde bitireceğiz. Şöyle göstereyim size. Şu gördüğünüz duvarın mesela arka tarafı bir oda. Yani herhangi bir şekilde dış cepheden alma şansı yok. Bu tamamen şaptan gelen suyun kusmasına buna örnek verebiliriz. Yani bu açık açık görünüyor. Bunun herhangi bir dışarıyla etkileşimi olmamasına rağmen bu su almış. Biz şimdi buna çözüm olarak şu şekilde bir plan izleyeceğiz. Burası perde betonun başlandığı bölüm ve buradan binanın arka cephesi komple perde beton. Şu karşıdaki dişe kadar, buraya kadar perde beton. Biz buradan başlayacağız. bir buçuk metre seviyesinde, arkadaki toprağa geçecek seviyede bir buçuk metre seviyesinde buranın alçısı, sıvası betona kadar komple kazınacak. Aynı şekilde şu duvar dibi seramikleri kalkacak, şapı kalkacak ve betonlar ortaya çıkacak. Daha sonra betonların tamiratını yapacağız ve üstüne izolasyon imalatı yapacağız. Daha sonra kalan bölümler için, bu arka tarafı toprak dolgu olmayan bölümler için şu şekilde bir imalat yapacağız. Şuradaki seramik kaplama bölümü kırılacak. Temel betonu, ampatman betonu, nasıl bir beton varsa orada bulunacak. Temelle duvarın birleşimi, şapların birleşimi diyeyim. O bölüm temizlenecek ve oranın dış cepheyle bağlantısı izolasyonla kesilecek. Bu sayede buradan gelen serpinti sulardan veya bahçe belli bir su doygunluğuna ulaştığı zaman o tarafa doğru yürüyen sulardan vesaire kurtulmuş olacağız. Yani binanın bir kısmını içeriden, bir kısmını dışarıdan bunların izolasyonunu yapacağız.
İzolasyon işlemi devam ederken tekrar videoları çekip size paylaşmaya çalışacağım. Evet, villalarla ilgili kırım işlemlerine başladık. Burada gördüğünüz gibi temelin ampatman hizasını, temel hizasını bulduk. Bu şekilde kırımı yaptık. Şimdi bunların ince temizliği yapılacak. Daha sonra izolasyon işlemleri yapılacak. Kırımlar hala devam ediyor. Aynı şekilde içeriden şu şekilde duvarları bir buçuk metre tıraşladık. Gördüğünüz gibi şapı da kaldırdık. Bu imalat komple bütün cephe boyunca devam edecek. Şu aradan duvarı kıracağız. Banyoya geçeceğiz. Banyodan aynı şekilde seramiklerimizi kıracağız. Bu şekilde seramiklerimizi kıracağız. Buradan merdiven altına devam edeceğiz. Bu tarafında şu anda ustalar kazıma işlemini yapıyor. Buranın da tabanı kırılacak. Şapa kadar kırılacak. Şapı kaldıracağız. Daha sonra şurada imalatı tekrar tarif edeyim. Şu şekilde şu alandan burayı güzelce temizlenecek, tamirat yapılacak yerlerine tamiratı yapılacak. Bunların komple tamiratı yapılacak. Bu demirler kesilecek. Birkaç çivi kalıntısı falan var. Onlar giderilecek. Betondaki sivri noktaları körelteceğiz. Ondan sonra üstüne astarlanıp izolasyon, sürme izolasyonumuzu yapacağız. Burada sürme izolasyonu yaparken buradan otuz santimlik alanı ve şuradaki bir buçuk metrelik alanı komple yalıtacağız. Bu seviye, bu şekilde hem perdenin içinden gelen sular dışarı vermeyecek, hem de bu soğuk derz olan şu alanda temel ve perde birleşimini soğuk derzi herhangi bir şekilde su kaçağına müsaade etmeyecek ve şapımız ıslanmayacak. Üst katta da küçük bir çalışmamız var. Oraya hemen size tarif edeyim. Şu gördüğünüz alanda su kaçağı olduğu için burada ve şu gördüğünüz duvarda su kaçakları olduğu için biz burayı komple kırdık. Şu şekilde. Burası komple kırıldı. Aynı imalatı, yani iç mekanı şapıyla dış mekanı birbirinden ayıracağız. Normalde bunlar ilk başta şap atılmadan önce o doğrama altlarına gelen yerlere bir üç santimlik küçük bir harçlama yapılıp dışarıdan bir izolasyonla topuk betonu veya topuk izolasyonu dediğimiz bölümü İçeriyle dışarıyı bağlantısını koparmamız lazım ama tabii yapılmadığı için şimdi kırıp yapıyoruz. Gördüğünüz gibi şu alanda hala şap içeriden nemli. Şurayı görüyorsunuz. Hala içeriden nemi var. Ve dışarı doğru şimdi biz kırdıkça dışarı dışarı kusuyor. Az önce aynı şekilde burası da nemliydi ama şu anda kurumuş. Buradan demek ki çok fazla almamış. Ama bu tarafı da tekrar kıracağız. Şu gördüğünüz alanı aynı şekilde kıracağız. Oranın imalatlarına da devam edeceğiz. Buranın tekrar seramik tamiratlarını mecburen yapmak zorundayız. Aynı şekilde buraların seramiklerini de tamirat yapıp işimize devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi kırımlarımızı yaptık. Güzelce yıkadılar. Güzelce yıkayıp temizlediler. Şöyle görüyorsunuz tertemiz bir şekilde. Şu anda kırım yapılan bölgelerin tamiratlarını yapacaklar. Tamir harcıyla birlikte. Usta bu taraftan başladı. Şöyle göstereyim. Şu alanların tamir harcıyla birlikte tamiratı yapılıyor güzelce. Daha sonra bunun üstüne izolasyon kitleyecekler. İzolasyonu yapıp ağzını güzelce kilitlediklerinde artık içeriye su girmeyecek inşallah. Burada da süzgecimiz var. Süzgecin olduğu yeri de süzgeci ayarlayıp etrafına grout denilen bir malzeme var. Ondan dökülecek. Onun etrafındaki boşluğu da o şekilde kapatacağız. Sonra komple bütün gördüğünüz betonarme alan izolasyon sürülüp şapı ve seramiği tekrar baştan yapılacak. Şu şekilde göstereyim. Evet arkadaşlar, dün tamiratı yaptığımız yerlerin bugün izolasyon sürümüne başladık. Şu şekilde göstereyim. İzolasyon sürülmeyen yerin hem sağ tarafı, sol tarafı, iki tarafının da tamiratı şöyle görüyorsunuz. Tamiratı yapıldı. Yapısal tamir harcı kullanıldı bunlar için. Güzelce perde da yapıldı süngerle. Şu köşelerdeki boşluklarımıza groutlarımızı döktük. Aynı şekilde süzgeç dibine şuraya süzgeç dirseklerini takıp güzelce groutumuzu döktük. Üzerine şimdi ustalar birinci kat izolasyonu yapıyorlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Buralarda aynı şekilde tamamen kapatıldı. Artık buradan herhangi bir şekilde içeri su girilmesine müsaade etmeyecek bu izolasyon. Bu şu anda birinci kat. Bölge bölge ufak tefek şeyler var, boşlukları var. Düzgün olmayan yerler var. Tabi ustalar üstünden bir daha geçecek. Örnek veriyorum, şurada boşluklar var. Şurada boşluklar var. Hani bunlar çok küçük boşluklar diye düşünmeyin. Bunlar da Suyun gidebileceği çok büyük bir boşluk aslında. Bunları tamirat için tekrar üstünden bir kat daha geçecekler. Bir katın sonunda tekrar kontrol edeceğiz. Yine boşluk görürsek yine tamiratını yapacaklar. Yani yüzey tamamen kapanana kadar bunun üstünden işlemler yapılacak. Burası da şimdi burada yarıda kalmışlar. Buradan bu tarafa doğru da devam edecekler. Şu gördüğünüz alanda komple yapacaklar. Ondan sonra buranın şapını ve seramiğinin tamiratını yapacağız ve burayı kapatacağız. Şimdi bodrum kata, bodrum katta neler yapmışlar bir de ona bakalım. Hemen bodrum katımıza inelim. Evet, buraları tamiratını yapmışlar. Dün bu perdenin halini görmüştünüz. Ee, gerçekten kötü durumdaydı. Onun tamiratını yapmışlar. Şu aşağıları da tamirat yapacaklar. Buraları şu anda yıkamışlar. Gördüğünüz gibi tertemiz yıkanmış. Burası. Bu tarafa bakalım. Evet, bu taraf da aynı şekilde. Görüyorsunuz. Tamamen tertemiz içeriği yıkamışlar. Şimdi ustalar bu yüzeyleri temizlediler. Gördüğünüz gibi şuralarda hep çıkıntılar vardı. Şuralarda sivri bölümler vardı. Bunları hep hiltiyle aldılar. Demirlerimizi kestiler. O önceki videolarda görünen küçük demirler komple kalktı buradan şimdi. Şu anda bunların üstünde belli bir tamirat yapacaklar. Daha hala kıracak ufak tefek yerleri var. Onları kıracaklar. Tamirat yapacaklar. Ve sürme işine başlayacağız tekrar. Burası için de aynı işlemler yapılacak. Tamirat yapılacak yerleri yaptıktan sonra sürme işlemine iki kat sürme izolasyonu yapılacak. Yalnız burasının bir e, farklı bir imalatı var. Yukarıdaki yaptığımız imalat poliüretan esaslı sürmeydi. Burası kristalize dediğimiz bir malzeme var. Genelde negatif dediğimiz, yani suyun geldiği taraftan değil de suyun gittiği taraf, yani iç kısımdan yapılan izolasyonlarda genelde negatif malzeme dedikleri izolasyon çeşidi kullanılıyor. Ee, o yüzden burayı negatif farklı bir izolasyonla yapacaklar. O da yine sürme ama e, içindeki bileşenleri farklı diyeyim. Ee, bu şekilde şu banyonun içini de bir kontrol edelim. Evet, dün kırdığımız boru usta bugün gelip tamiratını yapacak. Ee, güzel bir boru kırdık dün. Usta sağ olsun delik deşik etmiş borumuzu. Aynı şekilde şuradan karşıya geçişi de sağladık. Yani bu sevi-, bu şekilde e, binanın bütün arka cephesini, toprak kalan cephesini tamiratını yapmış olacağız. Yani bunu Bunu insanlar buraların keşfini yaparken e, fikir vermek amaçlı sadece şu duvara kadar yapmak isteyebilirler. Buraları işin içine dahil etmek istemeyebilirler. Hani bizim aynı şekilde bizim ustamız da, daha doğrusu bizim izolasyon firmasını yapan firma da bunu aslında bu tarafa girmek istememişti. Yani sadece görünen kısımları halletmek istemişti ama kesin bir çözüm değildir. Sebebi de şu. Sonuçta bu buraya kadar olan yeri izolasyonunu yaparsınız ama şuradaki alan aynı şekilde perdeden şapın içine su alıyorsa o su yine buradan yürüyerek yayılarak hem bu tarafa tekrar devam edebilir hem bu tarafa tekrar devam edebilir. Bu duvarları da aynı şekilde etkiler. Yani kesin bir çözüm değildir. Yani en ufak bir boşluk bile bırakmanız işin çözümünde sizi sekteye uğratır. O yüzden yani masraftan kaçınmayarak bunu olması gerektiği gibi yapmaktır. Yani şu anda bu banyoların içini falan kırdığımızdan <laughs> daha mal sahibinin haberi yok. Tabii işi çözdüğümüz zaman kendisi de durumdan memnun olacak. O zaman çok önemli değil haberinin olup olmaması. İşi çözene kadar. Kolay gelsin. Hayırlı sabahlar, hayırlı cumalar. Yani işi çözene kadar bazı şeylerde sorumluluk almanız gerekiyor. Ee, gördüğünüz gibi buraları da komple yıkamışlar. Tertemiz yapmışlar. Şimdi tamiratlarını yapıp izolasyon sürümüne başlayacaklar. Bu şekilde binanın çevresini komple görüyorsunuz. Binaların bir küçük bir bilgi vermek istiyorum. Binaların dış cephelerine, genelde özellikle bodrum katlara şöyle şu gördüğünüz hizalarda, şu diğer villadan göstereyim ben size. Aynen. Şu gördüğünüz seramiklerden veya başka seramiklerden böyle bir sıra, iki sıra, otuz santim, kırk santim, elli santim bir seramik kaplıyorlar. Hani bu e, eğer düzgün yapılırsa, yani izolasyonun üstüne yapılırsa iyi bir uygulama aslında. Ama düzgün yapılmadığı zaman işte derzleri çatlar, boşluklardan su alırsa, duvar ıslandığı zaman, sıva ıslandığı zaman bu seramikten dolayı dış tarafa kusamayacağı için tamamen iç tarafa kusar. Yani dışı seramik engellemiş olur. Bütün aldığı nemi iç taraftan kusmaya başlar. O yüzden düzgün yapılmadığı zaman çok riskli bir uygulama. Yani direkt içeriği tamamen tahrip eder bu iş. Evet arkadaşlar, bu alanın da birinci kat izolasyonu yapılıyor. Şöyle gördüğünüz gibi tamamen artık betonlar kapatıldı. Burayı bir nevi su kanal gibi, havuz gibi yaptık. Artık bu birleşimlerden giden su binanın içine buradan giremeyecek. Bu şekilde gördüğünüz gibi.
Ustamız ikinci kat izolasyonu da sürüyor. Gördüğünüz gibi bütün boşlukları fırçayla ince ince dokuyarak hepsini kapatıyor. Artık bundan sonra şapını atıp seramik tamiratını yapacağız. Ve buranın işlemini tamamlayacağız. Kırım yaptığımız bölgelerin tamiratları yapılmış. Gördüğünüz gibi birleşim bölümünü tamir harcıyla bir pah yapıldı. Şu şekilde görüyorsunuz. Daha sonra buradaki perde birleşimlerinde gerekli yerlere, sıkıntı olacak yerlere tamiratları yapıldı. Yan tarafa bakalım. Evet, buralarda tamamlanmış. Bu şekilde. Bunlar belli bir kuruluğa ulaştığı zaman üstlerine sürmeleri de yapılacak. Bakalım dışarıda nasıl bir imalat yapılmış. Kolay gelsin. Dışarıda gördüğünüz gibi pah, pah imalatı devam ediyor. Şu anda tamir harcıyla duvar dibine pah yapılıyor. Gördüğünüz gibi ustamız güzelce kenarlara pah imalatı yapılıyor. Bu şekilde binanın içine su almasını inşallah tamamen engelleyeceğiz. Evet arkadaşlar, izolasyonumuzun birinci katı yapıldı. Şu anda gördüğünüz gibi birinci kat izolasyon işini tamamladık. Şimdi ikinci kat izolasyon yapılacak. İkinci kat izolasyon yapıldıktan sonra artık buradaki izolasyon işlemimiz bitmiş olacak. Buranın önce sıva imalatını, sonra alçı, şap imalatlarını tekrar yapacağız. Daha sonra şaptan sonra seramiklerin tamiratını yapacağız. Ve burası bu şekilde bitmiş olacak. Gördüğünüz gibi şu alanda duvarı kırıp izolasyonun ileri doğru devam etmesini sağladık. Bu şekilde herhangi bir boşluk bırakmadık. Aynı şekilde buradan da duvarı kırıp dış cephede dışarıdan yaptığımız izolasyona kilitledik ki yine perdenin belli bir yerinden küçük bir miktar boşluk bırakmasayalım diye. İmalatımız bu şekilde. Gördüğünüz gibi daha eksik olan birkaç yerimiz var şu şekilde. Onların sebebi de şu boru girişlerinin bir ekstra kalem olarak bunları tekrar izolasyon yaptık girişleri ayrıca. O yüzden burası kurumaya bırakıldı. Bir miktar bekledi.
Alarmımızı da kapatalım. Evet. Gördüğünüz gibi burası da birinci katı yapıldı. Şu şekilde görebiliyorsunuz. Üstünden tekrar tamirat yapılacak yerler gördüm kontrol sonucunda. Onları tekrar tamirat yapıp şöyle şu şekilde göstereyim. Gördüğünüz gibi şu şekilde belli boşluklar var. Bunların ustalar tekrar şu şekilde üzerinden bir tur tamir harcıyla geçip bu delikleri de yok edecekler. Daha sonra son kat izolasyonumuzu da vurup buranın aynı şekilde tamiratlarını yapacağız. İç mekanı bu şekilde kurtardığımızı düşünüyorum. Dış mekanda da biraz imalatımız var. İlk katı tamamlanmadı. Şöyle şuraları gördüğünüz gibi buralar daha eksik ama şu tarafın birinci kat sürmesi yapıldı. Önden bir astar uygulaması yapılıyor. Astardan sonra birinci kat sürme yapılıyor bunun üstüne. Şu şekilde. Daha sonra da bir kat daha sürme, poliüretan esaslı sürme yapılıyor. Yani toplamda üç katlık bir imalat oluyor. Astar, birinci kat, ikinci kat şeklinde. Evet. Arkadaşlar içerisinin ikinci kat izolasyonu tamamlandı. Gördüğünüz gibi. Daha yeni yapıldığı için bazı yerler kurumaya başladı. Bazı yerler ıslak olduğu için bir renk farklılığı var. Ama kuruduğu zaman hepsi aynı görünecek. Aynıya yakın görünecek yani. Aynı şekilde banyonun birinci katı yapıldı. Banyo biraz geride kalmıştı. Onun sadece birinci katı yapıldı. Bu alanın da ikinci katı tamamlandı. Gördüğünüz gibi. Şimdi dış cepheye bakalım. Dış cephelerimizin birinci katını tamamladık. Onu da size göstereyim. Bu şekilde komple birinci katımız karşı duvar köşeye kadar komple hepsi yapıldı. Bugün kurumaya bıraktık. Yarın gelip ikinci katını yapacaklar. İkinci katta yapıldıktan sonra artık işlemler devam edecek.